Selam. Bugün kutularımı şey yapacağım. Kutularımı fidgetlerimi koyacağım. Göstereyim bir dakika. Bir dakika, şöyle bir alalım. Şöyle göstereyim. Evet. Şöyle geleyim. Böyle geleyim. Şöyle. Tamam. Böyle. Tamam. İlk önce bu kutudan başlayalım. Bu kutuya bu giriyor. Yani bu popit. Sonracığıma squishy'leri bunun içine mi koysam acaba? Düşünen ben tabii ki. Şimdi ilk önce tabii ki de squishy'lerimi koyacağım. İlk önce bu. Şunu şöyle koyuyorum. Şöyle önüme çekeyim diyorum. Squishy'lerimi bunun içine koyacağım. Şimdi bu var. Sonra şunları ikisini de alayım. Aa bakın, ben burada unutmuşum bandımı. Ben bunu bantlarım videodan sonra. Şunu şöyle koyalım. Bir düşme lütfen. Lütfen düşme. İki saatten beri seninle uğraşmak istemiyorum çünkü. Şimdi bu squishy'yi koyacağım. Hatırlarsanız bir tane beyaz poşetli şey vardı. İçinde su vardı. O arkadaşlar ne oldu? Buraya koymuştum dediğim gibi. Yani buraya koymuştum ve sonra ben baktığımda kaldırdım. Burası hep ıslak yani şurası. Ve ben onu baktım. Sonra onu zaten ben buraya koydum. Yani bunun içine koydum. Ve sonra 5 dakikalığına ara verdim canlı derste. Burasına baktım su. Bu balon, bu balon. Sonra bu balon. Bir de bu fidget hep ıslak. Ben bunları yıkadım. Yani işte sonra ben onu kesmeye karar verdim. Ders bitince kestim. Yani bence hiç üzülmedim o fidget gittiğine. Çünkü bence yani şeydi, bayağı bir zordu. Ama yani gitti o squishy de. Şimdi fidget da bu arkadaşlar. Bunu ben yaptım. Annemin bir tepkisi. Annem dedi bu ne Zeynep? Ben de bir şeytan tabii. O da dedi ki bu gece yapmasaydın da yarın gece yapabilirdin. Bugün kandir gece, kandir mi? Öyle bir şey. Kadir gecesi arkadaşlar. Kadir bayramımızı kutluyorum. Bayramı değil günü pardon. Bunu yapınca annem şaşırdı. Böyle çok iyi bu da gerçekten. Bunu da buraya koyalım. Şu şeytanlığa bakar mısın? Yok şeytan şeytan diyorum. Tövbe estağfurullah.
Melek melek. Bunu da önceki videodan ve bu videodan önce yaptım. Sonra melek yapmaya karar verdim şöyle. Burasını boyamadım. Zaten ben böyle squishy'ler yapmak istiyordum ama yapamıyordum. Böyle siyah bir keçeli kalem aldım. Bugün de boyalar da aldım. Boyadım. Evet. Bunu neden ben bunu oraya koyuyorum? Tabii de buraya koyacağım. Evet. Şimdi bu var. Bu küçük var. Eğer kesmemi istediğiniz bir şey varsa söyleyin ama eğer şunu kesmemi istiyorsanız keserim. Bunu kesmemi istiyorsanız keserim ama squishy'ler olmaz arkadaşlar. Yani koli bandı gidiyor. Yani bunu kesmemi isterseniz keserim. Bunun yapımı var zaten kolay. Yani bunları kesebilirim ama ötekilerini kesemem. Yani annem çok kızar bana. Sen yapıp yap. Yani şöyle der bence, yapıp yap şey yapıyorsun. Kesiyorsun. Bunlar tamam, bu kutu hazır. Şimdi bu kutu. Bu kutu çok güzel, bembeyaz böyle. Şimdi ilk önce bu fidget'ımı koyuyorum. Bu balonu. İnşallah patlamazsın. Bu beyaz mı ya? Tarengimsi gibi bir şey. Sonra benim en sevdiğim. Şu anda arkadaşlar bu mavi diye gözüküyor şu anda. Mı? Mavi mi gözüküyor? Yo. Bu da çok güzel. Bu yumuşacık, bakın. İçinden ne çıkacak? Bir dakika. Bir dakika olmadı, bir dakika. Baloncuk. Evet. Oo, patlama. Şimdi bu var. Ay bu bayağı bir sert. Yani ben bunlarla nasıl oynayacağım? Bunu da koydum kırmızıyı. Bu mor çok tatlı. Ben böyle parlak balonları çok seviyorum ve böyle üstünde böyle desenli olanları çok seviyorum. Bunlar bu hepsi nasıl sığacak? Bu da güzel gerçekten. Bunun havası biraz inikti yani, böyle değildi. Küçüktü. Ben annem babama biraz daha böyle şişirmesini söylüyorum. O da şişirdi. Bu da inşallah patlamaz. Patlayacak gibi geliyor bana. Ya şu patlar ya da bu. Ya beyaz patlar ya kırmızı patlar ya da şu gri patlar. Bakın çünkü burası şiş yani, hafif. Böyle şiş. Bu arada bu elim ne oldu diyorsanız, elim şuralarını kaldırıyordum ben. Sonra ne oldu, nasıl yaptım bilmiyorum. Böyle oldu. Yani bu aslında buradaydı ilk başlarda. Sonra yani 2020'de şöyleydi benim tırnağım. Yani bu arkadaşlar, yani şu bu buradaydı. Yani iyileşiyor. Bir haftaya kalmaz iyileşiyor.
Görüyorsunuz. Bu arada hazır fidget sipariş edeceğim mi? Tabii ki etmeyeceğim. Çünkü babam izin vermiyor. Diyor ki dolandırırlar falan bize. Paramızı boşuna almasınlar yani. Diyor ki Mayıs'ın 10'unda zaten senin doğum günün var Zeynep. O zaman annenle gidersiniz Toy Shop'a. Alırsınız fidgetları. Yani artık ne almak istiyorsan. Bu arada bu da çok güzel. Ama şu beyaz yerler var ya, onlar böyle balona yapışıyor bakın. Görüyorsunuz. Yani. Bu arada ben fidget aldığımda bunlar nasıl sığacak benim fidgetlarımla? Bir tanesini patlatmam gerekiyor. Hangisini patlatsam? Aa bak, ben şu kırmızıyla beyazı ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Ne yapacağım sizce? Bir de şu moru ne yapacağım? Şu iki rengi, yani iki balonu indireceğim havasını ve içine pul falan koyacağım. Öyle daha iyi oluyor. Bunun içine böyle şey koyacağım. Yani ya da başka fidget yaparım. İçine su koyarım. <gasps> İçine su koyup yaparım. Şu üç renkli. Hiç güzel olmaz mı? Çok güzel olur. Hadi görüşürüz.